Kolay gelsin hayatım.
Teşekkür ederim. Bir kadının rahatsız edilmemesi gerektiği bir noktadasın şu anda. Belanı arıyorsun.
Evet, burnuma kötü kokular geliyor.
Gelir.
<laughs>
Ne istiyorsun?
Hadi ekonomik faaliyetleri anlat da dinleyelim.
Şimdi bir saniye beklemen lazım.
Şimdi.
Şimdi ekonomik faaliyet türleri, birincil, ikincil, üçüncül ekonomik faaliyet türleri, dördüncül ve beşincil de var. 3, 4, 5 aslında hizmet sektörü oluyor. Ormancılık, balıkçılık, hayvancılık, madencilik, işte çiftçilik, bunlar doğrudan doğadan elde ettiklerimiz birinci oluyor. İlk iş hayatı. Sonra sen domatesi ürettin, ben senden domatesi aldım. Bunu ketçaba çeviriyorum. Nerede? Fabrikada. Bir imalat söz konusu değil mi? Bir üretim söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla ne yapıyor bu? İkincil oluyor. Yani sanayi ikincil ekonomik faaliyet türü oluyor.
Ham maddeyi alıp işliyor.
Evet, işliyor. Sonra baban geliyor benden ketçabı alıyor, bakkalda satıyor. Suya sabuna dokunmadı değil mi? Benden aldı, sattı. Ne oldu burada?
Evet.
Hizmet vermiş oldu değil mi? Mesela öğretmen, ben öğretmenim. Bir ham madde var mı elimde? Yok değil mi? Ham madde yok.
Yok.
Hizmet veriyorum. Mesela doktor, bir üretim ham madde var mı?
Yok.
Yok. Bir domatesi, patatesi var mı? Yok değil mi? Balığı, kerestesi yok. Dolayısıyla bunlar hizmet olmuş oluyor. Ulaşım sektörü işte pilot, şoför, mühendis, bunlar hizmete giriyor. Hizmet de kendi içinde 4 ve 5 diye ayrılıyor. 4'te bilgi işlem var. Grafik tasarım var. Biraz daha klavye, teknoloji, tamam mı?
Hmm.
5'te ise en üst seviye, zirve. Mesela ne olabilir?
Siyaset.
Yani yöneticiler olabilir, CEO'lar olabilir.
CEO.
Yani küresel ölçekte söz sahibi olan kişiler diyebiliriz.
Hmm.
Burada bir soru tarzı şu olur. Mesela bir grafik verir. Grafikte çalışan insanların ekonomik faaliyet türlerine dağılışının yüzde olarak verir. Mesela bu grafik bir ülkeye ait. Bu grafikte büyük çoğunluk, atıyorum %60'ı hizmet sektöründe, yani üçüncül der. Sonra işte %30'u sanayi der. Geriye ne kaldı? %10 da tarım der. Bu ülke için neler söyleyebiliriz? Şimdi öncelikle şöyle sıralama yapacağız. 3, 2, 1. Üçüncül, ikincil ve birincil diye sıralandı değil mi? Bu gelişmiş ülkedir. Yani gelişmiş ülkede çalışan nüfusun büyük çoğunluğu hizmet sektöründedir. Sonra sanayi geliyor. Çünkü sanayide insana ihtiyaç yok ya, makineler çalışıyor.
En az paya sahip olan da tarım. Çünkü gelişmiş ülkede tarım yok anlamına gelmesin bu. Tarımda da makineler hayatımıza girdiği için mesela eskiden 100 kişi bir bahçeyi çapalıyordu, değil mi? Artık çapa makineleri var, traktörler var. Bir kişi o aracı kullanıyor. Geri kalan 99 kişiye ihtiyaç kalmadı.
Evet.
Dolayısıyla makineler hayata girdiği için artık insan sayısına ihtiyaç kalmadı. Hani bu demek değildir ki tarımda üretim yok. Üretim var. Hatta daha modern yöntemler kullanılıyor. Birim alandan daha çok verim elde ediliyor. Tamam mı?
Hı hı.
Bu ülke için mesela gelişmiş ülke dedik ya, ne diyebiliriz? Okuryazar oranı fazla diyebiliriz. Kentsel nüfus oranı fazla. Ham madde tüketimi fazla diyebiliriz. İşte ham maddeyi mesela ihraç ve ithal olarak karşımıza çıkabilir. Mesela ihracat dışarıya satmak, ithalat dışarıdan almak ya. Ham maddeyi dışarıdan alır diyebiliriz. Çünkü kullandığı için, sanayisi olduğu için bu ham maddesini dışarıya satmaz. Aksine kendi ham maddesini kullanır, değerlendirir. Bir de fakir ülkelerden ham madde satın alır. Onları 3 liraya alır, 5 liraya işledikten sonra geri satar. Ama gelişmemiş ülke ham maddeyi dışarıya satar. Dışarıdan da işlenmiş ürün alır.
Evet.
Bu ayrım da önemli. Peki o zaman bu ülke için başka ne diyebiliriz? Sağlık sistemi gelişmiştir, yaşam süresi uzundur, ortanca yaş büyüktür, okuryazar oranı fazladır.
Yaşlı nüfusu daha fazladır.
Evet, yaş nüfusu daha fazladır, çocuk nüfus, çocuk bağımlı nüfus daha azdır. Bu tarz yorumlar yaptırabilir. Bir diğer grafikte ise nasıl sıralama olur? Mesela gelişmiş ülkede 3, 2, 1 dedik ya. Üçüncül, ikincil, birincil en sonda. Gelişmemiş ülkede bu sıralama nasıl olur?
Bir en başta olur.
Tarım en başta.
Hı hı. Yani sanayi 2 olabilir. 1 2 3 diye gidebilir. Ya da 1 3 2 de olabilir. O an tam karar veremedim.
Niye şüpheye düştün?
Yani sanayisi çok gelişmiş olmayabilir. O yüzden hizmet sektörü daha fazla olabilir.
Yani evet, zaten öğrenci burada Tonga'ya düşüyor. 3-2-1 deyince gelişmemiş ülkeye de 1-2-3 diyor. Evet, 1 okey. Tarımda çalışan insan sayısı fazla ama ikinci sıraya sanayiyi koyamayız. Çünkü sanayisi gelişmiş olsaydı zaten bu ülke gelişirdi. Üretim yapardı. Dolayısıyla sanayi son planda, hizmet ikinci planda. Yani 1-3-2 diye sıralamamız gerekiyor. Mesela hizmetten kastımız da mesela atıyorum hızlı trenleri yoktur, pilot fazla yoktur ama mesela kayıkla karşıdan karşıya insan taşıyorlardır.
Hmm.
Mesela orada da öğretmen var, orada da doktor var. Hani dolayısıyla hizmet sanayiden yine ön planda oluyor. Bu ülke için de gelişmemiş ülke diyebiliriz. Ama şöyle bir soru var bir de. Mesela bu ülkede tarımda çalışan insan sayısı fazla ya. Mesela Nijerya diyebiliriz bu gelişmemiş ülkeye. Kibarca az gelişmiş ülke diyoruz artık. Gelişmiş ülkeye de Hollanda. Hollanda'da tarımda çalışan insan sayısı az. Nijerya'da fazla. O zaman Nijerya'da tarımda elde edilen gelir daha fazladır diyor.
Yani
Nijerya'da daha çok insan tarımda çalışıyor. Hollanda'da daha az insan tarımda çalışıyor. O zaman Nijerya'da tarımda elde edilen gelir daha fazladır.
değil.
Neden?
Makineleşmede daha hızlı elde edersin.
Evet. Dolayısıyla yani daha çok insan çalışıyor olması daha çok gelir elde ettiğin anlamına gelmez. Burada tohum ıslahı var, kaliteli tohum var, makineleşme var, gübreleme, ilaçlama var. Dolayısıyla daha az insan çalışarak daha kaliteli, daha çok ürün elde edilebiliyor Hollanda'da. Bu yanılgıya düşmemek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Yani ekonomik faaliyet türlerinde başka söylemek istediğim bir şey yok. Bu kadar.
Tamam. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.